Geçmişin kapıları karanlıktır. O kapılar bir kez açıldı mı iyi ve kötü olan ne varsa aynı anda üşüşür insanın başına. Ve çoğu zaman geçmişle hesaplaşmak geleceği yok eder.
Öfke önce sahibini yakar derdi babam. Yalnız değilsin.
Mücadele et diyorsun yani.
Bana cesaretin var mı diye sormuştun yıllar önce. Her ne yapacaksan yanında olmaya cesaretim var. Savaşsa savaş, kavgaysa kavga.
Onun başına bir şey gelmemesi senin elinde. Doktorluğu bırakacaksın.
Beni affedin Erol Bey. Sizi bir an bile yalnız bırakmamalıydım.
Annenin yanında olmalıyız.
Artık dönmenin vakti geldi.
Kızım ölüyor, yetiş!
Mediha Hanım'ın dosyasını yönetim kuruluna veririm.
Bizlerin kaderini Yalçın'ın ellerine bırakmayacağım.
Kasaba Doktoru yeni sezonuyla Cuma günü T R T bir'de.